Evet, herkese merhabalar. Ee, bugün size e, kalem tokaları anlatmak için geldim. Yapımı çok kolay, kızlarınız için lastikli, hem kullanışlı hem de okulda severek kullanabileceği, küçükleri de yazmaya belki teşvik edebilecek bir saç tokası. Ee, hemen uzatmadan iplerimizi anlatalım. Ben genelde bu diplerini e, sanki bir silgi görüntüsü varmış gibi pembe pembe kullandım. E, ahşap renklerinde e, amigurumi iplerinin ten rengini kullandım. E, orta renkte sizin zevkinize kalmış. Hatta dilerseniz belki e, burayı komple de bir renk yapabilirsiniz. Ben aralarda hani görüntü güzel olsun diye bir sıra burada ahşap rengi gittim. Ama dediğim gibi bu iki sırayı da bu renkle aynı götürebilirsiniz. Ee, ucunu siyah yaptım. Azıcık bir siyah ipe ihtiyacımız var. Bunu siyah yapmayıp buradaki rengin aynısını da kullanabilirsiniz. Aynı boya kalemlerindeki gibi hani buradaki renk aynı oluyor. Ee, o yüzden şu anda e, dört tane renge ihtiyacımız var. Mesela ben ne kullanmışım? E, Alize'nin e, Cotton Gold'u. E, Alize Baby Best kullanmışım. Bu ucundakiler için ve e, ucundaki siyah ve arkasındaki pembelik için de e, bonbon kullanmışım. Siz de elinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. İçini doldurmak için de azıcık bir elyafa ihtiyacımız var. Boncuk elyafa, standart lastik tokamız, e, siyah her yerde bulabileceğiniz istediğiniz renkte e, lastik toka kullanacaksınız. E, ben bunu sıcak silikonla yapıştırdım. Dilerseniz de dikerek de monte edebilirsiniz. Hemen tarife geçelim. Evet, pembe ipimizi elimize aldık. İki tane zincir çekiyoruz. Sondan bir önceki zincir boşluğunun içine beş adet sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Evet. beş tane sık iğne yaptık. İlk yaptığımıza ilmek kaydırıyoruz. İçinden çekiyoruz ve bir sık iğneyi de bir adet zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. İkinci sırada her sık iğne deliğinin içine ikişer kez batıyoruz ve sıra sonunda on adet sık iğne elde ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on. İlk yaptığımızın içine ilmek kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekip üçüncü sıraya çıkıyoruz. Bir tane tek, bir tane çift, Bir tek, bir çift, beş kez tekrar ediyoruz ve sıra sonunda on beş tane sık iğneye ulaşıyoruz. Bir tek, bir çift. beş kez tekrar. Sıra sonunda on beş tane sık iğne. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Burada bir tane kalıyormuş gibi gözükebilir. Bu ilmek kaydırmanın uzantısı. E, orası sık iğne boşluğu değil. İlk yaptığımıza ilmek kaydırıyoruz. Dördüncü sıradayız. E, şimdi iki tek, bir arttırma, iki tek, bir arttırma. Sıra sonunda yirmi adet sık iğneye ulaşacağız. Evet. Son iki tek, bir arttırmadayız. Birinci arttırma, ikinci arttırmayı yaparken şu şekilde kalalım. İkisi, evet, tığ da böyle, ikisi dursun. Elimize ten rengi ipimizi alalım. Şu şekil. Bir tane zincir çekelim. Bakın. Bu zinciri bunun ikisinin içinden çekelim. Arkadan da pembeyi çekin ki sıkılasın. Evet, elimizde teni geçirdik içine. İlmek kaydırmayı da tenle yapın. Bir zincir çekin. Artık pembeyle işimiz bitti. Bakın pembe arkada. Pembeyle işimiz bitti. Biz tendeyiz. Şimdi eksiltme, arttırma yapmadan ten rengiyle iki sıra boyunca yirmi x yapacağız. Böyle hepsine birer kez batıyoruz. Evet. Birer kez batıyoruz. Sıra sonunda deminki işlemin aynısını yapıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Evet, ilk yaptığımıza ilmek kaydırıyoruz.
Bir sonraki sıra, ikinci sırayı da eksiltme arttırma yapmadan ten rengiyle e, bir kez daha dolanın. Sıra sonunda buluşalım. Evet, şimdi sıra sonundayım. on dokuz tane yaptım. E, şimdi yirminciyi de yapacağım. E, yine bu şekilde iki tane kalacak. Bakın pembeyi de koparmadım. Ten rengini de koparmadım. Çünkü bu ikisini birbirine bağlayıp içine saklayacağım. Ha, kopardıysanız da önemli değil. Ne de olsa içinde kalacak ama iç yerlerinden e, ipi çekerseniz e, daha sağlam olacaktır. E, kopardıysanız sıkıntı yok. İkisini de bağlayabilirsiniz. Buradan ama katlarından geçirin, daha sağlam olur. Şimdi e, bu şekilde ikili kaldı. İlmek kaydırma yapmadan ben bu seferki e, kalemimi de mor yapacağım. Aynı pembeyi geçirdiğimiz gibi bir tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu ikisinin içinden geçiriyorum. Eğer spiral yaparsanız şuradan teni de çekelim. Şimdi ilmek kaydırmamızı yapalım. Eğer spiral yaparsanız muntazam görüntü oluşmayacak. Morla ilmek kaydırdık. Deminki pembedeki geçişle aynı bir zincir çektik. Üst sıraya bakın ne kadar düzgün bir şekilde geçti. Şimdi moru yaptığımızda da o aynı şekilde düzgün olacak. Şimdi her sıraya yine eksiltme arttırma olmadan bu istediğiniz ara renk iple beş sıra gideceksiniz. Şimdi çok pardon. Eksiltme arttırma olmadan bu ara iple beş sıra git gel yapacaksınız. Şimdi ben pembeyi ve teni kesmemiştim. Burada o ikisini kesebilirsiniz. Ama uca doğru ahşabı tekrar kullanacağız. Hani elinizin altındaki ip sevmiyorsanız kesebilirsiniz. Burada ben pembeyi keseceğim. Pembeyi keseceğim sadece. Evet. Pembe ile ahşap rengini bir düğüm yapacağım sıkılamak için. Dediğim gibi ip götürmeyi sevmiyorsanız ikisini de kesebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ne de olsa içinde kalıyor. Şöyle pembe ile ahşabı sıkı bir düğüm yaptım. Evet. İçinde kaldı. Ahşap ipim dursun. Onu ne de olsa uçta tekrar kullanacağım. beş sıra boyunca eksiltme arttırma yapmadan yirmi x olacak şekilde, yirmi sık iğne olacak şekilde bu ara renkten gidin. Sıra sonunda buluşalım.
Evet, beş sıra boyunca ben mor renkte yapmıştım. Rengimizden geçtik. beş sıra. Şimdi yirminciyi gösterelim. Renk geçişini. Ee, yine elimizde e, iki tane ilmek duracak. E, ahşap rengi kesmemiştik. Şu şekilde değiştirelim yerlerini. Yani yaptığım işlem sadece bu. Şunu kaydırıyorum. Sağ tarafa alıyorum moru. İçinden teni geçiriyorum. Moru hafif çekiyorum, sıkılıyorum. Ten rengiyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bu kadar. Şimdi bir sıra boyunca yine eksiltme, arttırma yapmadan birer kez ahşap rengiyle deliklere batıyoruz. Evet, bir sıra hiç eksiltme, arttırma yapmadık. Bir sıra boyunca ahşap rengiyle gittik. Şimdi ilmek kaydıralım. Bir zincir çekip çıkalım. Burada mor rengi de keselim. Ahşap rengi de de bir adet düğüm de yapabilirsiniz. Evet, şuradan moru keselim. Ya da ipi içinden böyle çeke çeke götürün. Daha da sık olacaktır. Evet, şimdi bu sırada iki tane tek, bir tane eksiltme yapıyoruz. İki tane tek, bir tane eksiltme yapıyoruz. Evet, sıra sonunda on beş tane e, sık iğnemiz olacak. beş kez iki tek, bir eksiltme. Evet, sıra sonuna geldik. İlmek kaydırmamızı da yapalım. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkalım. Şimdi bu aşamada hafif bir boncuk elyaf doldurmaya başlayalım. Şuraya kadar, şu morun bitimine kadar boncuk elyaf doldurmaya başlayalım. Evet, boncuk elyafımızı alalım. Bu aşamada dolduralım. Evet, şimdi bir sonraki sırayı örmeye devam edelim.
Bir öncekinde iki tek, bir eksiltme yaptık. Şimdi bir tane tek, bir tane eksiltme, bir tane tek, bir tane eksiltme yapıyoruz beş kez ve sıra sonunda on tane sık iğneye ulaşıyoruz. Evet, şimdi sonuncu bir tane tek, bir tane eksiltme yapıyorum ve bu şekilde kalıyorum. Şimdi bu kalemin ucundaki bu siyahlığı ben gri yapmak istiyorum. Griyi takacağım. Evet. İlmek kaydırmamızı da yapalım. on tane sık iğnemiz vardı. Burada az daha boncuk elyaf ekleyelim. Evet, boncuk elyafımızı da koyduk. Ten rengi ipimizi ahşap rengini keselim. Morla devam etmek isteyenler ipi koparmadıysa morla devam edebilir. Kopardıysa da sıkıntı değil. Bu şekilde de devam edilebiliyor. Şimdi on tane e, sık iğne yapıyoruz. Her deliğe bir kez batıyoruz. on tane hiç eksiltme arttırma yapmadan sık iğnemizi yapıyoruz. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncu ilk yaptığımıza da ilmek kaydıralım. Evet. Şimdi son sıramızdayız. beş kez arka arkaya eksiltme yapıyoruz. O ucundaki kalemin sivri görüntüsü için birinci eksiltme, ikinci, ikinci eksiltme, üçüncü, Dördüncü, bu da şu katını almadan, evet. Beşinci, ilk yaptığıma tekrar ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Evet. Burada ipimizi kesiyoruz. Evet, şöyle içinden ipimizi de saklayalım. Kalem toka objesi bu kadar. Ee, bunu lastiğe e, ben silikonla yapıştırdım. Silikonu da olmayan ne yapsın? Ee, şöyle lastiğin katları açılıyor bakın. Ee, buradan e, siyah iple e, gizli teller assın. O şekilde de sıkı tutulabilir. E, ama e, en sağlıklısı burada silikon tabancası oluyor. Ama olmayan da e, dikiş ipiyle dikebilir. Çocukların çok seveceği bir toka. Yapımı bu kadardı. Yapanların eline sağlık. Hepinize iyi günler dilerim.